Açma kızım, donuyorum ya. Bir şey söyleyeceğim. Şimdi biz direkt Edalara çıkarma yapamıyor muyuz yani?
Gidemeyiz Ozancığım. Olmaz Ozan, dün oradaydık daha.
Anan?
Çünkü anam gitmiş Asos'a anahtarı bırakmadan. Hıy, Mahir'e mi gitsek?
Mahir de Kaş'a gitmiş.
Hıy. Canlara gidelim.
Olmaz ya, onun kaklem karısını çekemem şimdi. Leyla.
Onun ağzına laf veremem Ozan.
Doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun da bir yolunu bulmamız lazım kızım. Donduk burada ya. Birini bulalım çökelim işte başına.
Çökelim, markete gidelim, sıcak olur oralara.
Olmaz. Tasarruf yaptığımız parayla şimdi abuk subuk harcama yaparız. Aslar yüzünden pahalıya gelir. Olmaz olmaz.
Ay.
Aha. Hadi kalk.
Nereye?
Bakkal bir çayımı içmeye gelin dediydi. Gideriz biraz ısınırız hem.
Ya Allah'ım ya.
Hadi.
Allah'ım yarabbim, gerçekten nasıl bir keçi inadı var sende ya. Ya ben ne hak ettim ya? Ne hak ettim ya bunları şey yapmak için nasıl bir şey hak ettim ya?
Sıcacık sıcacık çayı var. Sıcacık çayı var bakkalın. Çok çok hoş sohbet eder.
Kafayı yedin iyice.
Bir muhabbet var, bayılacaksın. Hadi kalk.
İyice gerçekten kafayı yedin.
Hadi hadi donmadan hadi.
Öleceğim.
Hadi hadi.
Kına yakacaksın sonra.
Hadi hadi canım benim hadi.